Bak Azerbaycan'dan gelip seni
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra ilk kez kamera karşısında oturdum ve video çekiyoruz. Videomuzun konsepti de gerçekten çok güzel. Bence çok beğeneceğiz. Oğlum saçlara bak, Einstein'a benziyorum.
Biz kötüyüz aynen.
Şöyle yakışıklı olduk. Videomuzun konsepti de arkadaşlar başlıklarında gördüğünüz gibi 5 kız 5 erkeğe karşı Valorant maçı girecekler. Hepsinin rankı tamamen eşit ve eşit şartlar altında bu maçı oynayacaklar. Bakalım hangi takım kazanacak? Kızlar mı Valorant'ta daha başarılı yoksa erkekler mi? Burada ayrımcılık veya cinsiyetçilik yapmıyoruz abi. Bakalım hangisi daha iyi iletişim kuruyor? Hangisi daha iyi takımlaşabiliyor, organize olabiliyor? Bunları göreceğiz. Eğimlere de birazcık dikkat edeceğiz tabii. Bu şekilde çok güzel video olacağına inanıyorum. Başlamadan bir like atıp abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz biliyorsunuz ama olmuyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Şu niye like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz? Ya siz de şu ağzı açık kediyi balığı atmayın ya.
Kes lan!
Kick'te de yayındayız. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Canlı yayınlarımızı kaçırmamak için Kick'e gelebilirsiniz. Şimdi abi kızlarla başlıyorum. Kızlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kendinize güveniyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet. Evet.
Ben güveniyorum ya.
Rain hayır.
Abi vallahi bilemedim. Şimdi organize olma konusunda birazcık şu an kötü başlamış olabiliriz. Peki erkekler siz kendinize güveniyor musunuz?
Biraz.
He's a completely unredeeming character.
Hayır.
Bunlar bayağı özgüvenli ha.
Oğlum bunlar bayağı özgüvenli lan.
Evet. Abi bunların bir taktik.
Ya oğlum harbiden bu ne lan? Erkeklere bak biraz diyor. Sarp'a bak. Oğlum korkuyor bunlar ya.
Yok be, ne korkacağım.
Abi çok da özgüvenli görmedim ama biz videomuza bir başlayalım. Orada göreceğiz her şeyi. Maçımıza başlıyoruz. Bu arada kızlar ve erkekler demişken baba oluyorum abi, onu da söyleyeyim. Kızım olacak benim de. İsmini ne koyayım? Önerilerinizi yorumlara yazın. Gerçekten dikkate alacağım. Çünkü gerçekten isim arıyoruz şu aralar ve bulması çok zor. Modern isimler olursa mutlu olurum. Haberiniz olsun. Tebrikleriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum YouTube. Canımsınız bu arada.
İlk baştadır kanala like atıp abone olsunlar. Sonra bize gelinceye gidelim.
Başladık abi. Kızlar takımı C-Long'dan bir pik attılar ve
Çift giriyorlar.
Spike C'de düştü.
Ziya Yılmaz Sage'e çok güzel bir headshot'la entry'yi almış oluyor defans takımı için.
Döndürsene. Döndür döndür. Döndür gel gel gel. Gel.
Double pickliyor. Aşağı
Diyor.
Bakalım kızlar nasıl karar verecek? Buradan C'ye doğru yönelecekler gibi duruyor. Ama Yasemin midden birazcık denemeler yaptı. Rankları tamamen eşit. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ranklarında hiçbir dengesizlik yok. İki takımın da rankları birebir aynı.
Beyler C. Ay C diyorum ha.
Hatta geçen sezon çıktıkları ranka kadar aynı yapmaya çalıştık. Burada sessiz avcı bir kişiyi, Samanez'de bir kişiyi düşürdü. 3 ve 4'lük bir pozisyon bakalım. Kızlar comeback atabilecek mi? Samanez bir kişiyi daha düşürüyor. Samanez var ya baş belası. Heaven'dan traplerini kullanarak bayağı bir kill çıkardı. Ziya Yılmaz da diğerini vurdu. Burada Ziya Yılmaz 3. killini çıkararak 4 kişiyle erkeklere ilk roundu kazandırıyor. O erkekler iyi başladı bu arada beyler.
Enti.
Enti.
İlk elin günü olmaz. İlk elin günü olmaz.
Olmaz olmaz.
Heyecanlandık biraz.
Evet, bir tık heyecanlıyız. Onu aşarsak bitecek.
Arkadaşlar GTA 5'iniz var mı? Ve GTA 5 oynayarak 3600 Valorant puanı ödülü kazanmak ister misiniz? Bunu nasıl yapacağınızı açıklamanın üstüne bıraktığım linkte detaylıca anlatıyorum. Ama kısaca anlatmam gerekirse de şöyle. Grand RP diye bir sunucumuz var. Açıklamanın üstteki linke tıklayarak bu sunucuyu indiriyorsunuz. Sadece 10 GB ve tamamen ücretsiz. Oyunda bizimle birlikte oynuyorsunuz. Canlı yayınlarda ve videolarda gerçekten çok ama çok eğleniyorsunuz. Ve üstüne de 12 level olduğunuzda 1200 RP, 24 level olduğunuzda da 2400 RP, yani toplamda 3600 Valorant puanı ödül kazanıyorsunuz. Mükemmel bir teklif sunuyorum. Bunu sunucumuzun aktifliğini yükseltmek için yapıyorum sadece. Ve gerçekten çok ama çok eğleneceksiniz. Bir taraftan Valorant puan ödülleri kazanacaksınız. Aynı zamanda canlı yayınlara devamlı olarak çıkıyorsunuz. Yan kanalda çektiğim videolarda sürekli yer alıyorsunuz. Mükemmel bir teklif olduğunu zaten söylemiştim. Detaylıca öğrenmek isterseniz açıklamanın üstteki linke tıklayarak oradan öğrenebilir, oradan oyun indirebilir ve hemen bugün direkt gelebilirsiniz. Zaten 20 dakikada kurulumunu yapıyorsunuz. Bunu da söyledikten sonra geleceğinizi düşünüyorum zaten. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Let's İkinci rounddayız. Kızlar eko kalmış. Bakalım en azından kill alıp hasar verebilecekler mi? Sena burada bayağı bir ses yaptı ama bakalım Clove'la fight'ı nasıl olacak? Clove'a bir headshot geldi. Sessiz avcı girdi, düşürdü. Kızlar şu an C-side'ı alacaklar gibi duruyor.
Attım.
Koşuyorum ben.
Koş koş koş.
Aa, backside var bir.
Düştü.
Baki aldım.
Backside var kızlar. Aa, geçmiş çıkmış salmışlar saydı.
Burayı kapattım. Tamam.
Tamam.
Sorun yok.
Double door'u alalım.
Uzun atıyorum.
Tamam. Gel pikledi.
Spike yerleştirildi.
Tamam. Penceredeydi birisi.
Samonez de Killjoy taretini kırmayı başardı. 3 ve 4'lük pozisyon. Ziya Yılmaz arkadan geldi. Yine Şerif ile 2 kill çıkardı. Üçüncüyü düşürdü. Oğlum Ziya Yılmaz neymiş ya böyle? Ziya Yılmaz.
Enti enti.
My bad ya.
O iki kişi düşürdük. İki kişi düşürdük.
Kapalıydım CT'ye. Keşke çıksaydım.
Ben çok heyecanlıyım. Öleceğim şimdi.
Geldik abi burada ben birazcık. Oo, burada Last Romance sessiz avcıyı düşürmeyi başardı. Smoke'unu da attı burada. Bakalım midde başka bir fight çıkacak mı? Last Romance'da Killjoy arasında. Bir smoke daha geldi buraya. Smoke değilmiş pardon. Sage'i de düşürmeyi başardı Clove burada. Ziya Yılmaz geldi yine baş belası. Ziya Yılmaz C arkasından açılarak ikinci killini de almayı başarıyor. Bakalım burada Yasemin'le fight'ı kim kazanacak?
Enti.
Hayır ya.
Ziya çok şey oynuyor. Ziya da bir tık yandık.
Biraz daha çok
Oo, Ziya Yılmaz acımıyor resmen. Ziya'nın rankı neymiş? Ziya'nın rankı Diamond 2 beyler. Vallahi Ziya'nın rankı Diamond 2.
A oynayalım.
Hadi oynayalım.
İnfoları dinleyelim de. İnfoları dinleyelim.
Hemen sana konuşarak Şey yapalım.
Geldik. Bakalım burada Cypher. Cypher'ın taktiğe bak.
Trap burada, trap'i kırdım.
Şimdi 3 kişi döndüler buraya.
Döndürsene. Gel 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 gel. Döndür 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 dön. Double door olabilir. Double door dikkat. Dedim.
O arkadan açılan Sky bir kişi düşürmeyi başardı. Delfin Sky'ın trade alarak düşürmeyi başarıyor. Bakalım şu an 3 kişi kalmış kızlar. C-side'e gidip kurabilecekler mi? Ziya Yılmaz burada oyunu okudu gibi ve şu an C-side'e yaklaştı. Reyna'yı düşürmeyi başardı. Çok kolay bir şekilde. Sage'i de düşürebilecek mi? Sage'i de diğer Sage düşürdü. Plazma ve son kalan Killjoy, Senna, Lane bakalım.
İki var içeride.
Helal.
Round gelebilir mi? Gelebilir. Hala zamanı var. Birazcık hızlandırması lazım.
Son 10 saniye.
Ziya bize sıkıntı çıkaracak ha.
Burada Ziya Yılmaz sesi duyar duymaz açıldı ve headshot'ı koydu. Bu arada kamerayı düzelttim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
C'den al A'ya basalım olur mu?
Kızlar bir şey diyeceğim. Adamlar durmadan açılıyor. Bence birazcık bekleyelim. İki turdur açıldılar.
Evet.
Birazcık cross koyalım. Zaten double door'a bakıyorum ben.
Tamam. Şurada pusalım o
Double bende.
Burada Letromas midde yine Reyna ile bir fight'e çıkacak gibi duruyor. Bakalım nasıl bir karar verecek. Burada Killjoy orbu aldı. Sessiz Avcı Ziya Yılmaz'ı düşürmeyi başarmış. Samonez'le Sessiz Avcı arasında bir fight çıktı short'ta. Devamında bakalım. Reyna da Samonez'i düşürdü.
Helal kız sana. Girelim mi A'ya?
Tamam. A'ya girelim. Jet
A'da
Traplere dikkat. Tamam.
Güzeliz. Şurayı kapatacağım.
Kapat. Spike kuralım.
Spike'ı kurdum.
Heaven Cross'um ben. Heaven sol.
Nereye kurayım?
Arkaya trap çalışıyor değil mi?
Çalışıyor
Arka tamamdır.
Tamam.
Spike yerleştirildi.
Smoke geliyor 3 saniye.
Heaven'dan Sky'ın bir shift'te oynaması var. Los Romas burada bir kişiyi düşürdü ama Sessiz Avcı ultisini açarak geri doğdu. Los Romas'ı da düşürdü. Sky Sessiz Avcı'yı vuruyor bu sefer. Son kişiyi de Reyna düşürerek ilk roundu kızların hanesine yazdırıyor. Bu round güzel oynadılar. Bu round harbiden iyi oynadılar. Özellikle Ziya'yı düşürür düşürmez roundu getirdi.
Hadi bu bir.
Jet ölünce onlar çöp. <laughs> Tamam mı?
C'ye geçecek bu el.
Tamamen Jet'e odaklanıyoruz.
Kızlar tekrar aynı taktik yapalım. Adamlar peekleyecek. Bak Jet gene açıldı mesela. Cross koyalım açılsınlar.
Evet. Tamam.
Evet, 6. rounddayız. Kızlar bu sefer haritaya dağılmış durumdalar ve holdluyorlar. Yani birazcık peek bekliyorlar burada. Bakalım Sessiz Avcı şu an short'tan yine Kill alabilecek mi? Burada ooo, Lestromas smoke içine shorty ile güzel bir play.
Smoke'ları atıyorum. Sage geri çık istersen. Spike sende.
A, C'ye gireceğiz.
Tamam. Geri döndüm.
Ya pompalanı.
Oo, bekliyormuş.
Tamam.
C backside Cypher.
Burada trap var.
Sağımız var.
Trap.
Kuru olabilir.
Kızlar burada 3 kişi kalmış. Round almaları çok zor duruyor.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, arka arka arka.
Ay.
Enti enti.
Yani aslında orada mesela direkt A gidebilirdik. Ultim de vardı benim mesela.
Şimdi geldik arkadaşlar. Sonraki rounddayız, bakalım burada. Long'dan fight döndü. Yasemin Sky'ı Ziya Yılmaz da sessiz avcıyı düşürdü.
Spike down A.
Dash attı. Yasemin Ziya Yılmaz'ı almayı başarmış. Şu an 4'e 3'lük bir pozisyon kızlar. Kişi sayısında öne geçtiler. Bir kör gelecek. Side'a girdiler. Ama burada Les Romas iki kişiyi de düşürmeyi başardı. Valla round'u ipten kurtardı diyebilirim.
One enemy remaining.
Bir kişi de almayı başarıyor. Şu an Killjoy ultisi açık. Onu da kırıyor Les Romas. Valla çok katkıda bulundu şu an. Plazmada İskender'i düşürerek. İskender bu arada arkadaşlar kız. İsmine bakmayın. <laughs> İskender yapmış ismini. Tabakta bir İskender. Ne yerim var ya şu an. Beyler bu arada en sevdiğiniz yemek hangisi? Yorumlara yazarsınız çok iyi olur. Ayrıca maçın skorunu da şu an tahminlerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Tutturursanız ne ala.
C'ye koşabilir miyiz ya? Geri koşmak yok.
Koşalım.
5 kişi gelin oynayalım ya.
Direkt koşalım aynen.
Tamam.
Atıyorum körlerinizi.
Götümüze deş atsın. Yani kıralım trapleri, bir şeyler yaparız.
Cypher burada.
Cypher burada.
Dikkat.
Geliyor.
Körünüzü atıyorum, trap'i kırın.
Trap, trap burada.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Neyse.
Enti.
Oo, buradan mayonez.
Spike down C.
Çok güzel setup kurmuş ve iki kişi ve üçüncü kişiyi de düşürerek skoru 7-1'e getiriyor Samones.
One enemy remaining.
Gerçekten burada Cypher'dan çok güzel bir plays izledik. Yani erkekler domine ediyorlar gibi. Eğer skor çok büyük bir farkla biterse ikinci haritaya gidilebilir. En azından bir rövanş maçı olarak.
Hiç B denemedik.
B'ye duvar atıyor.
B'ye duvar alıyor evet.
Tam ekstra deniyorum ben o zaman. Short pickler inşallah.
Ya pusalım, açılmalarını bekleyelim. <laughs> Süremiz var ya.
Bence de.
Pusarak oynayalım abi.
Operatör alın jet.
Tamam, kaç. Kaç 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 Reyna. Burası benden.
Kaçtı.
Elbet gelecek o.
Mid'de Sage pikledi galiba.
Short'a bait bence o.
Tamam.
Helal kızım. Bir körüm var.
C-Long'dan operatörüyle bakıyor. Ona kimse piklemeyecektir muhtemelen ama sessiz avcı burada çıktı. Sky'ı düşürdü. Çok önemli bir kill. Lastromas da burada İskender'i düşürüyor. Şu an kişi sayısında eşitlik var. Delfin burada birazcık denemeler yaptı ama Sessiz avcıdan bir kill daha. Ve 2'lik 3 ve 1'lik bir pozisyon. Ve burada Ziya Yılmaz operatörle avcıyı da düşürerek 8-1'e skoru getiriyor. Fark açtılar ha. Uyku geldi lan benim.
Bence karşı iki immortal alsanız yeterdi.
Atakta
Tam tersini mi yapsaydık ya?
Bir öncüye gerek vardı. Yani Kayo, Breach tarzı bir şey sayda giremiyoruz o yüzden. Öncümüz de yok, Sova yok. Ondan zorlanıyoruz aslında. Info aldığımız bir şey yok.
Evet şimdi geldik 10. rounda. 10. roundda 3 ZV kill'le Ziya Yılmaz neredeyse herkesi C arkasında temizlemeyi başarıyorlar. Burada bir jet kaldı. Jet'i de Sky düşürerek skoru 9-1 yaptı. Kızlardan daha iyisini beklerdim açıkçası.
Kızlar bir şey diyeceğim. Tek tek adam düşürmemiz gerekti ya. Jet'e çıkamıyoruz. Jet'e aldı.
Bence bu el eko kalalım.
Tamamdır.
Double door bekliyorum ben de.
Şey sol taraftan. Şurada sol taraftan.
Pikleyecek. Pikleyecek.
Birisi bana yardım edebilir mi?
Geldim geldim geldim.
Kalsın onda.
Arkaya gidiyor.
A açıldı. Bir saniye alarm koydum.
Çıkacak.
Bir çıktı kızlar.
Tamam.
Onu da aldım.
Ah! Şurada OP bakıyor işte.
Gelsenize A gelsenize. Gelebiliyor musun?
Bir double door. Aa boş. Geldim.
Aa boş.
Ama koş arkandayım.
Geliyorum, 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 geliyorum.
İkinci roundu kazanmaya çok yakın kızlar. Bakalım Ziya ne yapacak? Nasıl karar verecek? Mayonezle birlikte şu an A'ya dönüyorlar. Tahmin ettiler. Sesleri de duydular şu an. Heaven'a odaklı. Sena arkaya bakıyor ve bakalım Jet ve Cypher bu roundu kazanabilirler mi? Kazanırlarsa gerçekten helal olsun yani. Çok zor çünkü burayı kazanmak şu an. Ziya Yılmaz, Samonez. Oh. Oh. Abi çok iyi oynadılar. Domine ettiler ama Killjoy'un burada molisi var ve şu an burada erkekler çözemiyorlar. Ve süre bitmek üzere. Killjoy birisini Nanoswarm'la diğerini de Vandal'ıyla düşürerek ikinci roundu hanelerine yazdırıyor. Gerçekten iyi oynadı. Çok güzel bir clutch. İlk yarının son roundu maç çekişmeli olacak gibi duruyor. Eğer bu roundu alırlarsa kızlar ikinci yarıda bir şeyler yapabilirler bence.
Silah attım yanlışlıkla.
Çözüyor.
Yok yok çözmüyor. Ben kapatıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal kızıma ya.
Ya helal çok iyisin ya.
Sena.
Tilt oldum.
Taraf değiştirmeden önce.
Helal eline sağlık.
Ultim var, A gidelim yine. Lütfen bak 2 long yok 3 long 2 short gidelim. Birisi benim yanıma gelsin.
Tamam.
Gelsin Gelsin.
Ben yedi.
Kör atarsın önüme.
Tamam.
Ay, Jett Long'dan gider misin? Alo, iki Sage sen de. Reyna ile ben tek geleceğim.
Tamam.
Tamam.
Smoke'u yanlış attım.
Ultiyi beklesenize. Bekleyin. 2-3 saniye kala gireceğiz.
Yukarıda smoke yok.
Tamam.
Pencerede.
Arkada dolanacağım. Alınsaydı.
Ya ama
Oo, burada Sage'den büyük acemilik. Reyna'dan da bir kör geldi. Köründen sonrasında Jett'i düşürmeyi başardı.
Spike A'da düştü.
Şurada sıkıştı kendi kendine.
Öldü Jett.
Arkaya dikkat edin. Arkaya dikkat.
Ya, Spike al.
Arkaya aldım. Spike alıp döndürmeye çalışmayacağım. Revive alacak.
Bakalım devamında neler olacak.
Last player standing.
Oo, burada bir dakika, Samones 3 kişiyi de düşürerek 10. roundu kazandırtıyor takıma. Abi Samones makine çıktı ya valla. Ya helal olsun gerçekten. Evet, ikinci yarıdayız. Şu an erkekler saldıran takımında ve kızlar da defans yapıyorlar. Bakalım burada Les Romans sayıda dahil oldu. Burada İskender bir kill çıkardı. İskender ikinciyi, Sessiz Avcı üçüncüyü vuruyor.
Uzun var.
Hepsi burada.
Helal.
Nice.
Helal.
Spike A'da düştü.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu midde
Last double. I'm mid'deydi.
Ay gelmiş. Dikkat edin. Tek
Gelin gidelim.
Oo, korktum.
Tamam.
Tek Beraber gidelim.
Duvar var. Duvar var. Çıkamaz.
One enemy
Delfinavia da dördüncüyü düşürdü ve Samones tek kaldı abi. Samones 2 kill. Gayet güzel bir skor katkısı ama roundu kazandırabilecek mi Samones? Eğer buradan clutch atıp roundu kazanabilirse gerçekten helal olsun. Delfinavia nereye bakıyor? Nereye bakıyor kral? Tamam. Nereye bak. Nereye bak. Karbon yiyecekler şimdi. Helal olsun. Evet.
Long.
Helal.
Helal.
Ya ki.
Kızlar force'lasanıza. Çekin direkt.
Allah'ım eğim ver de vurayım şöyle.
Tamam. Bulldog çektim. Yarım kalkan.
Yarım kalkan Spectre alayım ben de.
İçimden bir ses diyor ki double door hızlı koşacaklar.
Evet, geldik arkadaşlar. Şu an defans kısmındayken daha iyi bir maç izleyeceğiz gibime geliyor. Kız takımından Ziya da ikinci yarıya da fena başlamadı. Bir kill burada çıkarmayı başardı. Yasemin Sky'ı düşürmüş. Samonez İskender'i düşürdü. Ve şu an 3-3'lük bir pozisyon. Erkekler bence güzel oynuyorlar şu an. Eco round'dayken ellerinde sadece pistolleri ve küçük silahları var. 2 kill çıkarmayı başardılar. Hatta buraya kazanabilirler. Samonez'den bir kill daha geldi. Çok iyisin Samonez. Bir smoke atabilir mi buraya? Smoke var mı? Varmış. Lesromas tek kaldı. Ama bence round'u alma potansiyeli olan bir oyuncu. Gerçekten Samonez çok iyi. Samonez diyorum, Lesromas. Bu arkadaş çünkü ilk yarıda güzel killer çıkarmıştı. Aim'ini görmüştük. Şu an A'ya rotate attı hızlıdan. Defans takımının bundan haberi yok. Tahmin de etmiyorlar.
30 seconds left.
Lesromas bombayı kuruyor şu an. Bayağı da süresi var.
Oo, burada sessiz avcı Lestromas'ta düşürerek 4. roundu takımına kazandırtıyor.
Helal kız sana.
Elinize sağlık.
Kızlar hadi toparlanacağız. Durun. Heyecanımı yenmem gerekli.
Geri dönüş Şey.
C gelebilir bu sefer. Denemediler.
Cross kal gel.
Kaldırayım mı seni?
Face. Yok. Neyse kaldır tamam.
A'ya trap geldi.
Evet. Beğendim.
Helal,
Helal kız sana.
A oynanıyor.
İkinci yarıya başladık burada. Delfinovi'ye çıktı ve bir kill düşürdü. Samonez'den de bir kill geliyor. Kişi sayısı eşitlendi şu an. Şu an lobideki en yüksek rank bu arada Samonez, onu da söylememde fayda var. Erkekler şu an A'ya bombayı plantlemişler. Kalın burada kızlar girip retake alabilecekler mi? Samonez çok tehlikeli bir oyuncu bu arada.
Körü atayım pikle.
Gözlerini kapatalım.
Aa, yok. Ne? Canaz.
Uzun smoke attım.
Ayakta kalan son oyuncu.
150.
<coughs> Estromas'tan bir kill. Diğerini de alabilir ama canı çok azaldı. Burada Ziya Yılmaz da İskender'i bıçaklayarak 11. roundu erkeklerin hanesine yazdırıyor. Erkekler çok büyük fark arkadaşlar. Çok iyi oynadılar gerçekten. Yasemin burada Ziya Yılmaz'ı düşürmeyi başardı. O Lestromas da Sage'in hatasını affetmiyor. Çok iyi oynadı. Bakalım devamında. B'den duvarı kırdılar. B oynayabilirler. Plazmadan da güzel bir kill geldi. Rankına göre çok iyi oynadı burada Plazma'nın rankı sadece bronz arkadaşlar, onu da belirteyim ama gerçekten güzel killdi. Yasemin de Plazma'yı düşürüyor. 2 ve 1'lik bir pozisyon. Bakalım Sena Lane burada lurkünü değerlendirebilecek mi? Oo, onu vurabilse çok iyi olurdu. Burada Samonez'den dikkatli bir oyun bakalım. Oy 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 oy. Affetmedi. <clears throat> Ve 12. roundu da kazanmayı başarıyor erkekler. Evet, geldik rounda burada. Samonez bir kişiyi düşürdü ama ultisini kullanarak geri doğdu burada. Sessiz avcı. Burada kill denemesi lazım. Aksi takdirde ölecek ki Plazma çok iyi oynadı burada. Devamında 3 ve 3'lük pozisyon. Eğer bu roundu kaybederse kızlar maçı da kaybetmiş olacaklar. Plazmadan bir kill daha geldi. Plazma gerçekten iyi oynadı. İskender 3. killini çıkardı. Bakalım. Ziya Yılmaz da İskender'i düşürüyor. 1 ve 1'lik durumdayız. Yasemin mi Ziya mı? Bu sorunun cevabını birazdan öğreneceğiz. Oo, Ziya Yılmaz burada son vuruşu yaparak maçı 13-4 ile erkeklerin lehine kazandırmış bulunuyor.
Tek tabanca.
Oo. No ya no.
Saldıranlar kazandı.
Enti.
Sıkıldım.
Anti yapacak bir şey yok.
Ama yine de iyi ilerledim.
Isınmadan oynadık ya ondan oldu kızlar. <laughs> Ama yine de iyi ilerledik.
Jet atabilir miyiz karşıdan?
Karşıdan hakikaten ya. Jet yerine daha düşük elolu biri gelse olmaz mı?
Evet arkadaşlar, elinize kolunuza sağlık. Bir tık kolay mıydı ya? Bilemedim.
Vallahi abi iyiydi ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Jet'i atıp yerine daha düşük elolu birini alıp tekrar yapabilir miyiz bunu?
Hiç adil olmadı.
<laughs> Evet, hiç adil olmadı. Adam 12'ye 0 gidiyordu bilmem kaçıncı round. <laughs> İyice motivasyonumuzu düşürdü.
Evet haklı.
Siz
Yani adil bir maç değildi şu an.
Tek değilim, savunun. Jet'i atmalıyız.
Cypher'ı da atın.
Ya niye atmıyorum?
Siz bir tık ağlıyorsunuz mu?
Bir tık mı?
Ama yine de iyi ilerledim. Bir şey olmaz.
Ziya Yılmaz hanginiz?
Benim abi.
Kral sen Smurf değilsin değil mi?
Mahvetti ya bizi.
Efendim abi?
Smurf müsün değil misin?
Vallahi abi 6 sezondur diyeyim. Daha yeni işte geçen sezon büyücü olduk o kadar. Yüce biriz o da.
Tamam. Bence kızlara ağlamaya gerek yok, tamam mı? Erkekler çok adam gibi de oynadılar. Şimdi burada sadece Ziya oynamadı. Samonez de iyi oynadı. Plazma Bronz, Plazma bile çok iyi oynadı. Yani bence hakkını vermek gerek. Siz de fena değildiniz ama bir tık organize değildiniz. Yani o yüzden yapacak bir şey yok. Elinize kolunuza sağlık. Rövanş mı istiyorsunuz yani?
Ben istiyorum bu arada.
Vallahi ben de istiyorum.
Bu videoya 5000 like gelirse bu maçın rövanşı o zaman.
Yok.
Hadi. Erkekseniz bir el daha gelin değil mi? Ondan demiş şimdi.
Ben abi.
Ben değilim, hadi görüşürüz.
Bu şekil arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bu ses kimden geldi?
Şarri gözlerin alevine içimi yakar. Şarri gözlerin alevine içimi yakar.